Evet arkadaşlar, bugün Galatasaray Kasımpaşa Galatasaray maçını tahmin edeceğiz. Ben Galatasaraylıyım. Siz hangi takımlısınız? Yorumlara yazın. Her yoruma kalp bırakıyorum. O yüzden yorum yazabilirsiniz. Kasımpaşa geliyor. Kasımpaşa. Kasımpaşa. bir sıfır. Nuno da Costa.
Bu arada Galatasaray'ın stadındayız.
Bakmadık ki Doruk. Hangisi?
Bak, bakacağız yani. Ben kafadan attım. Yani
Arkadaşlar biz yorumlara yazarız onu. Galatasaray. Galatasaray. bir bir. Icardi. Asköy'ün olayı. Icardi. Mauro Icardi. Şimdi Kasımpaşa geliyor. Kasımpaşa. Çok iyi bir gol. Galatasaray. Sol tarafta Kerem. Kerem gol. Kerem Aktürkoğlu iki iki. Kasımpaşa. Kasımpaşa. Çok güzel gol. üç iki Kasımpaşa üstünlüğü. Galatasaray geliyor. Galatasaray.
atarsa uzatmaya gitmeyeceğiz. Üç üç de kalabilirler.
Galatasaray kaçırdı. Tahminime göre Kasımpaşa üç, Galatasaray iki, Galatasaray kaybedecek. Galatasaray kazanır diyenler abone olsun. Fenerbahçe kazanır diyenler like atsın. Hadi.
Fenerbahçe mi?
Ay Kasımpaşa diyenler abo- like atsın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz ama kafası karıştığı için oldu. Hadi bay bay.